Merhaba arkadaşlar, ben Basit Oyunlar kanalından Kemal. Bugün sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar, e, bunun hakkında Gameron'da bir şey öğrendim arkadaşlar, bu oyun hakkında. Hani arkadaşlar bakın ayarlarımız var falan ama hani arkadaşlar biz buradan şey yapamıyoruz. Bakın hani bazılarında oyun çok kasar, böyle hareket ettiremez. Hani böyle takılır ya arkadaşlar. Ben bu sorundan kurtulmanın yolunu buldum arkadaşlar. Yeni fark ettim. Bakın arkadaşlar, şuraya bastığımız zaman şöyle küçülüyor ama yani yavaş yavaş komple görmeye başlıyoruz. Yani zaten arkadaşlar bu bir önemli değil zaten. Şuradan bir de büyüttük mü bitmiştir zaten arkadaşlar olay. Bakın hayvan gibi yeri görüyoruz zaten artık. Yani gerçekten iyi bir şey bu. Ben bunu biraz daha küçülteceğim. Tam böyle her yer görünsün istiyorum. Bir anı daha küçültelim. Küçülüyor mu? Ne oluyor? Çok mu küçük oldu? Neyse tamam, şimdi ekranı büyütelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi koskoca bir alanımız oldu. <laughs> Görebiliyoruz artık yani sıkıntısız. İki saat öyle yerde dolanmayacağım artık. Şöyle şunları bir toplayayım. Bayağı da malzememiz birikmiş aslında. Bunları topladıktan sonra arkadaşlar biraz savaş olayına girelim. Biraz savaşalım öyle. Para kasalım. Zaten biliyorsunuz malzeme sıkıntım var bu aralar. Evet, taş nüfusu da oldu bile. Şöyle bir gideceğim arkadaşlar. Benim şurada şey olması lazım. Neyse zaten gözüküyor. Ucundan bir eşek yeter. Ya benim elmasım var. Tüh be. Ya bir saat diyor ya. Keşke şimdi olsaydı. Bir buçuk saat varmış arkadaşlar. Çok güzel bir şey olacaktı ya. Kalemiz genişleyecekti. Kalemiz güçlü olacaktı. Ne güzel. E o halde yani yapacak pek bir şey yok zaten arkadaşlar. Tarlaları bir toplayalım isterseniz.
Ha, gördüğünüz arkadaşlar tek hamlede geliyoruz yani. Bu çok iyi oldu benim için. Şöyle toplayalım. Bir ara fark ettiyseniz arkadaşlar ben bayağı bir görünüme de önem veriyorum. Yani kalemin güzel olmasını istiyorum gerçekten. Yani şimdi geçen gün bir kale gördüm. Etrafı şey sadece okçu kulesi, hiç asker yok. Dışarıdaki binalar da boş. Yani şimdi böyle gördüm de bir an öyle ruhum sıkıldı gibi oldu resmen. Yani kalede hiç güzelliğe falan önem vermemiş adam. Full gelişmiş. Domuz gibi de oturmuş. Affedersiniz. Oturmuş yani hiç kaynaşmıyor. Hatta durun bir bakalım mı isterseniz, durun. O adamı ben bulabilirsem. Bulamayacağım ama şu krallar salonunda onlardan bir tane olması lazım. Yani kesin vardır. Sıralama var arkadaşlar bu oyunda da. Ona bakacağım. Bu adam hayvan gibi bir şey ya. Çok güçlü ama güzelliğe önem vermiyorlar. Şöyle bir bakalım arkadaşlar isterseniz. İlk üçe bakalım hatta. Altın ligindeymiş zaten arkadaşlar ilk üç. Şöyle hmm, ilk lige bakalım arkadaşlar. En iyi yüz diyor zaten bu. İlk üçe bakacaktık zaten. Birinciye bakalım isterseniz hemen. Şöyle bir girelim arkadaşlar. Zaten bundan sonra bir tane daha video çekeceğim galiba. Çekerim, yarına hazır olur. Onu da yarın atarım. İşte bundan bahsediyorum. Ha, bu adamı es geçebilirim abi. Bu önem vermiş. O ayrı bir mesele. Birinci gayet güzel önem vermiş arkadaşlar kaleye. Yalnız hayvanat gibiymiş bu ha. Uf. Bu adamın pek kalesi nerede? Ha, of be. Yani şu askerleri falan var, çok güçlü. Bunlar ne? Neyse biz kalemize geri dönelim arkadaşlar. Aa, atlılarmış. Çok güçlüler ya. Neyse biz geri dönelim arkadaşlar. Biz kendi işimize bakalım zaten. beş dakikamız geride kaldı. on dakika video çekebiliyoruz.
Bu bölüm savaşamayacağız galiba arkadaşlar. Ee, diğer bölüm ama savaşa kesin gireriz. Girer miyiz? Gireriz. Doğru, girerim. İşte arkadaşlar o zaman doya doya intikam alırız düşmanlarımızdan. Hani adamlara böyle gidip hayvan gibi saldırmayacağım. Turnuvalarda yarışacağım bir süre. Şöyle bir gidebilirsem. Bir daha gidebilirsem güzel olacak. Surlarım güzel olmuş değil mi arkadaşlar şu şekilde? Ya ben de bunları yeni geliştirdim. Bakın şöyle. on dokuzda açılıyordu. Ben yeni girmiştim on dokuza. O gün araştırdım. Gayet güzel oldu yani. Ya bu turda öyle pek bir şey yapmayacağız ama elbette öyle gezeceğiz yani, dünyasını gezeceğiz. Birazcık öğreneceğiz. Bakın işte bu duvar iki yaptık. Maden ocağını dört yapacağız. Ondan sonra zaten arkadaşlar tavayı oluyoruz. Bu oluyor. Kalemiz bu olacak. Bu değil lan. Hemen gitme diye bu anlamayın arkadaşlar. Bu. Bu olacak. Yani bu olacak işte. Şimdilik bu olacak. Gayet de güzel olacak. Şöyle şimdi arkadaşlar en son ben ne yapacaktım? Ha, gitme. Şu videomuzun süresi bitmeden bir de kahramanlar sularımızı toplayalım. Allah. Of of. Ah, bana demir lazımdı. Allah razı olsun. Aa, ben bunu yükseltmiş miydim? Abi ya. Ama bu yeni gelmiş. Dur yükseltelim. Yükseltte. Kol gösteriyor hemen güçlü sanki. Her neyse. Şimdi ne yapacağımıza yavaş yavaş karar verelim. Sanırım yükseltebiliyor muyuz? Tabii ki de yükseltebiliyoruz. Yükseltelim bu durumda.
Ee, unutmayın, diğer videoda kesinlikle savaşacağız. Yani garanti veriyorum, savaşacağız. Şimdi arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Ama ondan önce lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda Knights Clash of Heroes'in gizemlerini öğrenmeye devam edeceğiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.